Lamia. Duymuyor musun Lamia beni? Lamia. Aa. Enise? Aa ne oldu? Niye erken geldiniz? Sorma. Dün gece çok kötü hastalandım. Aa. E konuştuğumuzda bir şeyin yoktu. Gece uykumdan uyandım terler içinde. Sonra sabah kadar taşındım tuvalete affedersin. Yediğim bir şey dokundu herhalde çok fenayım. Ay hay Allah geçmiş olsun. Hadi Lamia Nimet Hanım'a teşekkür et de gidelim. Ay gitmeyin. Akşama sayıp paşalar geliyor hep beraber oluruz. Barbekü yapacağız ha? Vallahi ölüyorum diyorum Nimet sana anlamıyor musun? Hadi Lamia binsene. Ya hadi bırak kalsın be. Yardım ediyor bana. Ay çocuğa kim bakacak? Vallahi uğraşacak halim yok. Hadi bin kızım duramıyorum ben. Hadi Lamia. Şansıma küseyim. Hay Allah. Hadi acele et. Lamia. E hadi. Görmüyor musun halim? Niye ardın alıyorsun? Bindim işte yenge. Neredesin Lamia? İzlamur mu oldun? Geliyorum. Eviniz çok güzelmiş. Ev değil, hapishane. Bot kırdım değil mi? Bugün duymak isteyeceğiniz son söz buydu herhalde. Çok özür dilerim. Niyetim hatırlatmak değildi. Kendi psikolojimi anlatmak için söyledim. Önemli değil. Of, gerçekten çok üzgünüm. Kendimi nasıl affettireceğim size? Bilmem. Mesela... ...sizli bizli konuşmayı kaldırarak. Ah, nihayet. Ben de bunu ne zaman söyleyeceksiniz? Affedersin. Söyleyeceksin diye bekliyordum. Aman azizim bu tabaktakini yok, gel olsun. de yeme. Evet, Nimet. Buyurun, <laughs> buyurun. Kekik nerede? Ben siz bir iş yapamaz. Ee, hadi çabuk. Kenan Gidip bak sofra hazır. Hadi oğlum gel. Gel otur. Nasıl keyifler yerinde <laughs> mi? Ah, teşekkür ah, şu ederiz. güzelliğe bak. Pek güzel olmuş. <laughs> Ellerine mükemmel mükemmel. Oo. Başka istediğiniz bir şey? Yok ol, yok. Kenan dikkat çekiyorsunuz. Yapma lütfen. Oğlum ben bir şey yapmıyorum. Kadın üstüme geliyor ya. Ben ikaz edeyim de. Kenan Bey. Ne günah var şimdi? Zayıf Bey hepsini kendi ellerimle hazırladım Allah. Belli oluyor belli oluyor. Çok, <laughs> çok becerikli öyle değil mi? Evet, <laughs> evet evet çok becerikli. <laughs> Maşallah. <arkadaşlar. arkadaşlar. gülüyor> Hiçbir şey konuşmak istemiyorum seninle. Dokun. Yapma, Dokunma. yapma. Kadar. Üzme beni. Lütfen üzme. Bırak beni. Yapma. Dokunma. Bırak. Bırak. Bırak bak, beni. Yapma. Taşımalı, bırak beni. Yapma. Bırak beni. Çok fazla Ayrıl benden. Ana bak. Yalvarırım. Shh. Ben senin kocan. Ayrıl. Ben siz şuraya gidemezsin. Anladın mı? Yalurum. Beni zor kullanmaya mecbur etme. Ha? Boşanacağım senden. Aa, babamı duydun mu? Bu o kadar kolay değil. <laughs> Baba seni yaptıklarını duymadı daha. Sana da. bak. <laughs> Adam gibi bırak beni. Sen de boşanma dediğini söyle. <gülüyor> Saçmalama. Saçmalama. <laughs> bir şey anlatacağım babana. Bunu yapmana izin <laughs> mi sanırsın? ha? Konseri spor salonunda yapalım diyorum. Sizce de uygun mudur Cevat Bey? Siz bilirsiniz dayı bey. Burada menajersizsiniz. <laughs> Görüyor musunuz? Alındı. Ne <laughs> haklı. Nimet Hanım nerede oğlum? Bir sürprizi var. Hmm. Yeni bestenizi çaldıracak size. Kemanım olmadan çalamam ki. Da da, da Kemanım? Cavidan Hanım gibi İstanbul'dan müzisyen getiremedik ama Sayıp Paşa'dan rica ettik. Siz gelmeden kemanınızı yolladı. Kızmadınız inşallah. Hadi babanız için yaptığınız besteyi biz de dinleyelim ha? şimdi olmaz. Başka zaman. Lütfen. Kırmayın beni. Hadi Kenan. Boşuna mı getirdiler kemanı? <laughs> ben de dinlemek istiyorum. Hadi oğlum. Münir amcan da istiyor. Hadi yavrum. Ne söylüyorlar ya? Çalıyor. Of, kapat cehennem yapıyor. Gerçekten Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Aman, Aman Allah'ım. Ay durun. Silah sesi miydi Ne, o. ne? ne? ne oluyor? O sesi miydi? Bilmiyorum. Ne oluyor? Şükrü. Gir içeri. Ya silah attılar ya. Nimet. Cevat Bey, Cevat Bey ne oluyor? Bilmiyoruz köşten geldi. Şükrü gir içeri. Ya tamam kadın bir sus be. Şükrü